Merhaba arkadaşlar, Kurt Zekası kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda City Racing oynayacağız. Bu araba oyunu, şahsen ben bunu sekiz on sene önce oynuyordum. Bugün bu kanala yükleyebilirim diye düşündüm ve oyunu tekrar sizlere sunarak sizin de öğrenmenizi istiyorum. Bu oyun böyle bir hurda arabayla başlıyorsunuz. Bu arabayı tamir ettikten sonra taksi şeyleri yapmaya başlıyorsunuz. Ve ardından polislerle polislerden kaçıyorsunuz mesela, yarış yapar, yarış yapıyorsunuz hatta. Sonra taksicilik yapıyorsunuz ve polislerden kaçıyorsunuz. Böyle para biriktirip arabalarınızı değiştirebiliyorsunuz. Böyle yoldan geçen arabaları görüyorsunuz. Aynı bu şekilde yollardan, arabalardan alabiliyorsunuz. Diyor ki hmm, bunları geçelim. Ve oyun başlıyor böyle. İlk başta arabayı garaja sokuyorsunuz böyle. Araba çok yavaş bir şeyde böyle. Repairing diyorsun. Arabanın yüzde elli dokuz hasar görmüş neredeyse ve araba tamir oluyor. Böyle şu anda paramız olmadığı için çok bir şey yapamıyoruz ve burada gösteriyor işte yarışlar, ayarlar ve polis. Ha, adam <laughs> mesela böyle polislerden kaçıyorsun adam öldürdüğün için. Burada üst tarafta da polis köşede gösteriyor kaç tane polis peşinde. Aynı G T A gibi bir şey diyebiliriz buna. G T A San Andreas Vice City'de. Şimdi ah, sol altta da haritalar gözüküyor zaten, polis nerede falan var. Onlardan kaçmaya çalışıyorsunuz. Ve yakalandım böyle. Bir anda başladım oyunu, on seneden yakındır oynamıyordum. Şu anda yakalandık ve yüzde elli iki dolar ceza yedik. Bunları geçelim hemen. Neyse, normal bir şekilde yolumuza bakıyoruz böyle. Çok hızlı gitmeyelim. Yoldan yolcu falan alırız. Öyle yavaştan yavaştan. Oyun bir de eski olduğu için biraz böyle kasıyor. İşte burada bir yolcumuz var. Ee, ne diyor? yüz, iki bin yüz yirmi bir dolar diyor. Taksi, dur taksi araba. Oklarla gösteriyor böyle nereye gitmemiz gerektiğini. Biraz sola girdik ama olsun. Para gidiyor çünkü. Ne kadar yavaş olursa bu kadar paramız gidiyor.
Acaba yanlış yolda mıyız onu da bilmiyoruz. Şu anda gidiyoruz ama biraz uzak kalmış olabiliriz. Buradan araba geliyor. Haritaya nasıl bakıyoruz acaba? Onu bir hatırlamaya çalışıyorum da. Of shit man. Arkadaşlar bu kanalı yani büyütmeye çalışıyorum da abone falan hiç gelmiyor. Yani beni de üzüyorlar. İnşallah en kısa zamanda bir elli abone olmak istiyorum mesela. Şu andaki hedefim elli abone. İnşallah başarabilirim. Videolarım da yani saat içinde yetmiş falan izleniyor ama katlanmıyor bu, yani şeye, abonelere hiç düşmüyor bu. Abonelerim yükselmiyor. Bu biraz beni üzüyor şahsen. İnşallah siz de böyle arabalar mesela buraya çıkamıyor. Mesela bakın bizim araç gider mi? sekiz altı mesela bizimkiler çıkamadı. Şöyle shit. Boşluk tuşuyla ani fren yapabiliyorsunuz. <laughs> Ya böyle bir yere vermesi biraz... Abi niye vuruyorsun? Biraz şey yapmamız lazım. Hızlı gelmemiz lazım. Bir buçuk dolara bin beş yüze kadar düştü. Hadi hadi hadi. Hadi. Çıktık çıktık, harika. Biraz geç kaldık ama olsun. Yani demek istediğimi anladınız herhalde. Yani biraz da abonemiz artsın. İyi işler başarabileceğimizi düşünüyorum. Yine çarptık. İnşallah büyürüz. Ben bu, bu işi arkadaş tanımak için yaptığımı söyleyebilirim size. Şahsen ne kadar abone olursa, tabi yorumların altında belirtirse yani merhaba falan. Yani on kişi falan olduğumuz, yani birkaç kişi olduğumuzda direkt Discord sunucusuna açıp orada birlikte arkadaş olmayı düşünüyorum. Şahsen beni severseniz. Ben öyle arkadaş canlısı bir insanımdır yani. İnşallah birbirimize uyum sağlayarak böyle kendi ailemizi kurarız işte. Yani ben böyle büyüyeceğimi de düşünmüyorum şahsen de. Küçük bir aile olmak benim için çok mutlu veri-, umut verici olur yani. Arabamız çok hasar aldı. Bunu bir yapalım. Sonra ne yapabiliyoruz burada? Motorunu falan güçlendirebiliyoruz. Ama ben bu arabayı çok kullanmayacağım için hiçbir şey yapmıyorum. Böyle para kazanalım yeter bize. No no shit. Arkayı nasıl gördüğümüzü hala çözemedim ya.
Hop. Polis sesleri geliyor. Bir tur daha denelim. Çok da uzun tutmak istemiyorum videoyu, insanların canı sıkılmasın diye. Böyle bir oyun. CİTY RACİNG diye. Yani ben bu oyunu gezginlerden indirdim. Yani bu reklam <laughs> oldu ama. Ha. Diyor ki radyoyu falan açalım. Ben bu unuttum hep ya. Nasıl oynandığını falan. Neyse böyle gidelim ya. Ama kameramızı C ile değiştirebiliyoruz. Ben C ile oynayayım, daha hızlı ve seri gideriz. Hop hop bam bam. Ha, arkaya da V, arkaya da B ile bakıyoruz bu arada. Yanlış yere gittiğimin farkındayım. Çok yanlış yöne gittim ya. Neyse. Böyle hızlı hızlı gidelim. Böyle dönelim. Böyle geçelim. Çok yanlış yöne gitmişim ya. Videoyu uzatıyorum. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum çünkü yükleme zamanım kısıtlıyor. Yani yüksek olduğu için uzun süre zaten çok izlemiyoruz zaten. Bu kadar büyük bir videoda hazırlamak istemiyorum. Şöyle on dakika on beş dakika. Ha, büyüdükten sonra herhalde bakarız. on dakikayı geç. Oh shit! on dakikayı da geçebiliriz. on dört on beş dakika falan. Şu anda yapacağım videoyu uzatmak istemiyorum şahsen. Uzun tutacağımı iki video çeke, iki video halinde atmak daha işime gelir şahsen benim. Böyle geçelim hemen. O. Harika. Neyse biraz arabayı görelim. Sizi rahatsızlık vermesin. Kazanacağımız para yani yedi yüz elli bin ya var. Araba da gitmiyor bu arada ya. Bir de bir yarış yapalım isterseniz, öyle bir böyle bir videoyu kapatalım. Arabayı bir yenileyelim, bir yarış yapalım ve ardından videoyu kapatalım. Uzamasını istemiyorum. Arkaya B ile bakmayı tutabiliriz. Kamerayı böyle uzun tutabiliyoruz. Başka ne var?
Yani burada arabanın şeylerine bakıyoruz. Paramıza bakıyoruz. O ı'la yapıyoruz. G, diğerlerini seçelim. Ha, bir de şunu göstereyim. Durun. Soldaki şeyi gösterebilirim burada. Oyunu size tanıtmak amacım şu an. Ben de uzun süredir oynamadığım için nasıl bir müdahale yapacağımı bilmiyorum oyundan. Hepinizden özür dilerim. Bakın şimdi bakın bir B ile bakalım. Hocam hocam. Wow. Böyle bir geri geri gidelim usta. Yavaş kardeşim, ne vuruyorsun? Aa, trafik. İstanbul trafiği gibi. Böyle dönelim mi? Kaç dakika kaldı acaba? Neyse ya. Yükleriz biz başka zaman. Size oyunu öğretmek amacım bu. Böyle dönelim de. Bakın şimdi buradan hızlandıktan sonra oradan atladığımızda bize bir para vereceğini düşünüyorum. Öyleydi herhalde. Böyle hoppa. beş yüz dolar, beş yüz euro. Harika bir atlayış sayın seyirciler. Adam öldürmediğimiz sürece sıkıntı yok. Buradan da bir arabaları da göstereyim size. Ondan sonra bir yarış, ondan sonra <laughs> kapatalım. Uzun sürüyor video. Çok uzun sürüyor video dedim. Farkındayım, özür dilerim. Arabalar neredeydi? Burada bir usta usta sen almayacağım ya. Kusura bakma. Arkadaşlara araba yerini göstereceğim de. Ha, galiba şurası. Pardon, böyle geçelim. Böyle dönelim. Hı. Burada arabalar gösteriyor size. Şey, ne diyor bu? Bizim kaç liramız var? yedi bin üç yüz elli bir dolarımız var. Bu araba biraz pahalı. Bu araba zaten böyle arabaların marketleri böyle ufaktan. Çıkalım buradan da B ile geriye bakalım. Bir de bir yarış yaptık mı tamamdır işte. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. İnşallah bu da bir beğeni olsun, biraz izlenmemiz artıyor zaten. yetmiş yetmiş izleme oranımız yirmi yetmiş izleniyor, yetmiş izleyicimiz var. Ama abonemiz artmıyor. altı abonemiz var. Bu şahsen beni üzüyor. Daha dört vakit söyleyeyim. Böyle giriyoruz buraya. Ne diyor? Medium kolay. Birinciye üç bin yedi yüz elli, ikinciye iki bin iki yüz elli ve üçüncüye yüz elli bin euro dolar. Neyse. Tek başına oynuyorsun galiba bu oyunu. E şu an yarışma. Diğerlerinde mesela beş altı kişi oluyor, böyle kalabalık oluyor. Güzel bir Adam öldürmeye dikkat edin. Polisler çünkü acayip güçlüler. Bakın ilk oyunda bir kere yakaladılar. Paramı hep çaldılar. Hainler. Polisler baş tacımızdır. Bu arada koronavirüsü var. Herkes kendini dikkat etmeye baksın. Sıkıntılı günler içinde bu dünya şu an şu aralar. Hiç kimsenin sağlığı hiçbir şeyden önemli değil. Evinizde rahat rahat oturun. Benim videolarımı izleyin. Başka YouTuber'lar izleyin. Böyle kafanıza göre takılın arkadaşlar. Hiç kendinizi riske sokmayın. Sağlığınızdan hiçbir önemli değil. Hadi hadi hadi. Çıktık mı? Çıktık mı? Ver abi garaj. Önümüzde polis var. Aman dikkat. Çok hızlıyız sanki. Harika bir video olduğunu düşünüyorum. Benim hoşuma gitti şu ana kadar. Uf, polisi az kalsın vuruyorduk. Neyse kurtulduk, önemli değil. Arabamız da gitmiyor şahsen, hiçbir şey. Hızlı araba olduğunu. Bunun mesela şöyle diyebilirim ki bu video yüz elli izlensin diyorum şahsen. Ve yirmi, yirmi falan otuz böyle elli, kırk böyle kırk yirmi beğeni aldığımız zaman ikinci videosu hemen yayında olacağına hiç şüpheniz olmasın. Ve yarışı yapamadık sanki araba yüzünden. Çok kötüydük. Uyuu, hiç para kazanamadık sanki. Ha, iki bin arabamı gördünüz mü? İnsanları izliyor. iki bin altı yüz altmış yedi lira kazandı. Kurt zekası otuzuncu olmuş. Şöyle bir manzaraya doğru arabamızı çekelim böyle. Ee, Kurt Zekası kanalını izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videomuz bu kadardır. yirmi beğeni de ikinci videosu direkt yayında olacaktır. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın. İyi geceler. Kurt Zekası kanalına abone olmayı unutmayın.